Hadi çektik silahları, oynadık.
Arka.
Burası.
Seri girelim. Sağda.
Oğlum ya hemen sağda. Oğlum çok geç geliyorsunuz lan siz.
Lan ne geç geliyor.
Kanka pik atıyoruz.
Ömer başladı aldı.
Oğlum Allah çarpsın tek başıma giriyorum zaten.
Oyna oyna hızlı oyna Sage.
Kanka gel. Geldi ya.
Kur.
Kurma kurma kurma, çok yakınlar. Reyna flash'ım var.
Patrick! Spike yerinde.
Aldınız 3'e 2.
Kanka
Arkada biri.
Arka.
gösterme arka yan.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi oğlum.
Burada adam burada.
Belki 4 mermi.
Oo, 8.
Hı hı.
Döndü Sage üstünde, Sage üstünde.
Tamam sakin.
Can ver adama Sage.
İyileşin.
Q.
Bırak atlasın vurursun.
Helalsin daha.
<laughs> Oho, ace attı lan.
Bugün çok parçalıyım.
Helal be Berke be. Neyse bunun klibini alacaksın.
Kardeşim bu hesapta da ace.
Tamam Reis.
Şimdi benim sesim bok gibi çıkacak.
Müdahale.